Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün benim ikinci videom. Aynı günde ikinci videom. Bugün yeni başlayanlar için hangi kelebeği öneririm, onu söyleyeceğim. Orta düzey ve yüksek düzey kelebekleri de önereceğim. İlk başlıyorsanız, diyorsanız ben başlayacağım, hobiye başladım, ne alabilirim? Böyle bir kelebek tarak alabilirsiniz arkadaşlar. Fiyatları 100 ila 200 arası. Bazıları 70 TL falan düşüyor. Bu benim kelebek tarağım arkadaşlar. Paslanmaz çelik. Diğer videomu izlerseniz paslanmaz çelik olduğunu söylemiştim. Nereden aldığımı söylemiştim. Bu videoda öyle söylemeyeceğim. İlk başlayanlar için ya böyle kelebek tarak öneririm arkadaşlar. Ya böyle bir kelebek tarak ya klasik bir Benchmade bıçağı ya da ne bileyim böyle samuray alabilirsiniz arkadaşlar. Ama samurayı orta düzeyde de alabilirsiniz bu arada. Evet, ilk düzey başlayacağım diyorsanız ilk başlayacağım. Böyle bir kelebek tarak ya da klasik bir Benchmade alabilirsiniz. Başka bıçaklar da alabilirsiniz kelebek olarak. Bir de ne bileyim ilk başlayanlar için mesela yine dandik bir plastik bıçak da alabilirsiniz. Böyle full plastik eğitim kelebeği de alabilirsiniz. Şimdi orta düzeye gelelim. Orta düzey kelebeklerde ya perçinli alırsınız, hard case dediğimiz, yani şöyle perçinli alırsınız. Bu perçinli değil, kabzalı böyle olan, yani kabzası delikli olmayan perçinli alabilirsiniz. Ya delikli perçinli ya da böyle kasası olan perçinli alabilirsiniz. Ama bu desen değil, başka bir desen. İsterseniz yine diyorum, ya delikli perçinli ya da böyle sağlam şeyi olan perçinliyi deneyebilirsiniz. Hard case dediğimiz olay. Ya da samuray da alabilirsiniz. Samuray. Ve üçüncü de diyorsanız ben artık çok sallıyorum. Üst düzey çıkacağım. Biraz tuzlu da istiyorum. Size önerebileceğim arkadaşlar kelebek. Mesela Squid B, Squid U alabilirsiniz. Onu başlangıçta da alabilirsiniz bu arada. Falcon alabilirsiniz. Swordfish alabilirsiniz. Pek tercih etmem ama Swordfish alabilirsiniz.
Başka ne alabilirsiniz işte. Şey alabilirsiniz. Neydi onun adı ya? Falcon yine alabilirsiniz. İşte Rainbow eğitim kelebeği alabilirsiniz. Böyle. Evet arkadaşlar, bu video böyleydi. Yine söylüyorum. Başlangıç için kelebek tarak ya da klasik bir perçinli ya da bir samuray. Orta düzey için yine samuray ama böyle yukarı çıkmak istiyorsanız da Benchmade alabilirsiniz arkadaşlar. Yani pardon, şey alabilirsiniz. Neydi onun adı? Perçinli alabilirsiniz. Ve yüksek düzey diyorsanız, ben çok sallıyorum artıkım. Şey alabilirsiniz. Falcon, Squid UB alabilirsiniz. Öyle kelebekler alabilirsiniz. Benim aklımda çok durmuyor bu kelebekler. Ondan biraz söyledim arkadaşlar. Kusuruma bakmayın. Evet, bu video bu kadardı. Short'u da gelecek. Short videoları da atacağım. Mesela bu hareketi nasıl yaparsın? Şu hareketi nasıl yaparsın? Ya da yani yapabileceğim bilmiyorum ama dur, yapamadım. Şöyle şu hareketi nasıl yaparsın diye shortlar da gelecek. İzleyenlere teşekkür ediyorum. Yine diyorum. Abone olur musunuz? İzlemeseniz de bir abone olun lütfen. Like da atın ricam. Seviliyorsunuz. Bu video bu kadardı. Diğerki videoda ne yapacağımı düşüneceğim. Hepiniz seviliyorsunuz. Bay bay.